Şebnem Bursalı. CHP'den siyasete suikast. İletişim Fakültesinde gazetecilik mesleğine dair öğrendiğimiz ilk yöntem 5N1K kuralıdır. Yani haberi yazarken bu 6 sorunun karşılığı haberin içinde yer almalıdır. Nedir bunlar? Ne, nasıl, neden, nerede, ne zaman, kim? Şimdi durduk yerde size gazetecilikte haber tekniği nedir diye bir bilgi vermek değil elbette amacım. Ama iletişim fakültelerinde kamuyu bilgilendirmek maksatlı yapılan haberlerin içeriğinde bu soruların gerçek cevaplarının olmasının formüle edindiği 5N1K kuralı yaşamın hemen her alanında uygulanabilir. Pek çok örnek verebilirim ama biraz sonra bahsedeceğim konuya giriş yapmak maksadıyla siyaset yapan her kişinin de bu kurala riayet etmesi gerektiğini söylemeliyim. Son günlerde CHP ve İP sözcülerinin dile getirdiği siyasi suikast olacak iddiaları maalesef siyasetin de gündem maddelerinden biri haline geldi. Konu siyasetin gündeminde olunca malum bizler de konuşup yazıyoruz. Ben buradan bu iddiayı dile getiren siyasetçilere birkaç soru sormak istiyorum. Birincisi, eş zamanlı olarak Millet İttifakı ortakları tarafından gündeme getirilen bu iddiayı birileri mi size iletti? Ki muhakkak öyle olmalı, yoksa kendiliğinden durduk yerde söylenecek bir iddia olamaz, olmamalı. İkincisi, size bu iddiayı içeriden bir kaynak mı yoksa dış kaynak mı söyledi? Üçüncüsü, kaynağınızın güvenirliğinden emin misiniz? Emin değilseniz neye hizmet etmek adına bunu dillendirdiniz, yoksa Türkiye düşmanı bir üst aklın gönüllü sözcüleri misiniz? Dördüncüsü, kaynağınıza güveniyor ve bu iddianın doğru olduğuna inanıyorsanız, size bu istihbaratı verenlere, suikaste kimin ya da kimlerin uğrayacağını, zamanını ve bu suikastı kimlerin yapacağını, yani yabancı istihbarat örgütleri mi, çete mi, mafya mı sordunuz mu? Beşincisi, bu soruları sorup cevabını aldıysanız, sorumlu bir siyasetçi gibi davranarak bu bilgileri hükümetin yetkili isimleriyle ya da siyasilerle paylaşmak istemiyorsanız, devletin istihbarat ve güvenlik birimleriyle paylaştınız mı? Paylaşmadıysanız paylaşmayı düşünüyor musunuz? Bu soruların cevabını bana ya da kamuoyuna açık şekilde verirseniz memnuniyetle yer vereceğimi söylemek isterim. Ama bu sorulara bir cevabınız yoksa bu keyfiliğinizi iyi niyetle yorumlamam mümkün değil. Siyasi suikastler yakın siyasi tarihimizde çokça görüldü. Özellikle faili meçhuller olarak adlandırılan 90'lı yıllar bu örneklerle dolu. 12 Eylül öncesini de buna ekleyebiliriz. O günleri hatırlayanlar bilir ya da yaşamayanlara hatırlatalım. O dönemde günde onlarca insanın öldürüldüğü, siyasi istikrarın olmadığı, güçsüz hükümetlerin görev başında bulunduğu ve ekonomi başta olmak üzere pek çok alanda krizlerin yaşandığı bir süreçten söz ediyoruz.
Ama bugüne geldiğimizde hiçbir konuda krizin yaşanmadığı, güçlü bir hükümetin ve siyasi istikrarın olduğu bir dönemde bu tür siyasi suikastin işlenmesinin beklenmesi doğrudan yabancı istihbarat veya terör örgütlerinin niyetinin deşifre edilmesi şeklinde yorumlanır. Ve bu iddiayı dile getirenler hele siyasetçi ise elindeki bu bilgiyi 5N 1K kuralına riayet ederek devletin yetkili birimleriyle paylaşmak zorundadır. Siyasi suikastlardan korunmanın birinci kuralı bu duyumların deşifre edilmesidir. Bunu yapmadığınız takdirde açıkça ya yalan söylüyorsunuz ya da siyaset yapma tarzınızı buralara kadar düşürmüşsünüzdür. Ve söylediğiniz doğru değilse, bunu bilerek yaptıysanız, Türkiye'de korku ve panik ortamı yaratmayı hedefleyerek istikrarsızlık için siyasete açıkça suikaste bulunduğunuzu buradan ilan ediyorum.